Ne kadar güzel görünüyor ya. Ben baharı özlemişim herhalde. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bizler şöyle gezmeye çıktık. Şöyle giderken yolda şurada bir <laughs> çiçekleri gördüm. Dayanamadım. Baksanıza bir. Nerede çiçek varsa orada da. 23 Nisan çiçekleri.
Bunun adını kim koymuş ya böyle 23 Nisan diye?
Allah'ım. Annem ne kadar çok ya. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Şuna bak şuna. Tam böyle 23 Nisan'a doğru açar annem. Ondan dolayı 23 Nisan çiçeği diyorlar. Ama biraz zamanı geçiyor mu? Hayır, daha tam değil. Bak şunlar yeni açıyor. Ay. Şunlara bak Allah'ım. Ben bunları ıslayacağım. Karanfillerim var onun yanına. Islayacağım. Şöyle bak anne. Oy. Anam.
Allah.
<laughs> Anacığım aklıma geldi. Bak bir şey aldım. Ya şey olanlar alıyorum ben. Şöyle daha güçlü olanları. Ama baksana çok güzel ya. Burası hep 23 Nisan böyle.
Allah gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Kızım yardım etsene. Tanıdıklar <laughs> selam verip geçiyor bak. <laughs> Şunlar cansız ama. Çok güzeller ya. Şöyle yeni açanları.
Ha, bazıları cansız bak ama.
Ha, çok cansız bazıları. Ben güçlü olanlardan alıyorum. Bak şunlar kalınca. Şöyle kökü tarafı kalın. Allah'ım şuna bak.
Bizim evin içinde de vardı da bunlar bu kadar nerede canım? O kadar ancak bulabilirsin orada. Burada çok. Az önce şu ileride de gördüm. Orası da bak pes pembe annem. Şu ağaçların arası var ya. Ay ne kadar güzel. Geniş bir zamanda gelmek lazım. Böyle içine oturmak lazım.
Öyle. Vallahi geleceksin bir gün.
Değil mi? Şöyle oturacağım.
Atacaksın kendini. Zaten bir bu geçer. Ondan sonra burada papatya mapatya açar. Bir şey açar.
Değil mi?
<laughs> Burada çiçek eksilmez yani. Bahar geldi ya.
Burası zayıf. Buranın zayıf bak.
Bak şu güzel. Şu çok güzel.
Şu güzel. Onu da alalım. Şunu da alayım. Bismillah. Verdiğin nimetlere şükürler olsun Allah'ım. Şu ormanın içindekini alalım. Allah'ım ne güzeller yaratmış da biz değerini bilmiyoruz işte. Gerçekten. Bunlar açmış dökülmüş annem bak. Bunlar açmış dökülmüş. Şuralara baksana. Sadece uçları kalmış.
Hmm. Bak bu da öyle olmuş biraz.
Teşekkür ederim annem. Çocuğum bana çiçek verdi. İnsan küçük de olsa küçük bir şeyden mutlu oluyor bak.
<laughs> Anneler günü hediyesi. <laughs> Yerine saymadı.
Olsun kızım. Hatırlaman gene yeter. Şöyle kopartayım. Şuralarını kesiverin.
Vallahi kızım da dayanamadı, topluyor orada.
Dayanamadı değil mi?
He.
Arabadan inesi gelmemişti aslında da. Görünce dayanamadı o da.
Şurada bir yerde kuyu varmış gerçi. Giderken dikkat edelim ona.
Kuyu şuralarda ileride bir yerde herhalde anne.
Şu evin arkasında falan sanırım.
Şu açmış dökülmüş. Ben tazelerinden alayım biraz şöyle.
Şuna bak ya, her yerde var lan.
Ay zeka sakal da var. Bir de takmış bu artık. Çiçeklemiş şey olmuş.
He.
Çiçek açmış artık baksana. Geçenlerde toplamaya çıkacaktım ben bunu. Şu taze. Neyse. Şunları alayım. Sana bir tutam buldum işte. Ay. Şunu şuradan da keseriz lazım.
Şeyde laleler ne zaman çıkıyordu be?
Laleler mi anne?
He.
Ancaktır herhalde o da.
O kışa doğru mu çıkıyor? Sonbaharda mı çıkıyordu onlar? Ya da ilkbahar çıkıyor mu bilmiyorum.
Şeyde var, anneannemgilin evin arka taraflarında var ya, bir Ben oraya gitmek istiyorum.
Evet, şeyde de var bak. Bir ara bizim hani şey vardı ya. E, Ali amcanın, rahmetli Ali amcanın evin karşısında bir tane biz tarla ekmiştik.
Hı.
Orayı biçmeye gidiyorduk.
Hı.
Hatırlıyor musun?
Hatırlayamadım.
Almanyalı.
Ha ha biliyorum.
Hı hı. İşte orada bak tarlanın kenarında bir yerde sadece şöyle 2-3 tane 2-3 kök bir şey vardı.
O farklı.
Ama var ya o cins gibiydi.
O farklıydı ama. O farklı tabii.
Harbiden güzeldi.
O aşısıydı sanki. Ona bakmak lazım.
Onu bu oraya dikilmem ya dikilmiş olabilir de tarla orada ne işi var yani tarlanın ortası.
Önce dikilmiş olabilir. Bakalım.
Mesela ondan falan götürüyordum ben ortaokulda, ilkokulda öğretmenlere bazen.
Kızım öğretmenine götürebilirsin bak.
Olduğunda. Tam da
İlkokulda götürüyordum en son öğretmenime çiçeği anne.
Olsun bir daha götür. Bak ne güzel. Baksana. Bu kokmuyor da bir koku geldi benim burnuma.
hafif kokuyor da öyle keskin kokusu yok.
Yarpız kokusu geldi böyle. Sulak yerlerde olan bir şey vardı.
He,
Onun kokusu geldi burnuma.
hafiften ot kokmaya başladı anne. Ot. Bildiğin yarpız diyorsun ya, ot yani. Bu ezdikçe bunların kokusu mu çıkıyor ne anlamadım.
Ot değil, ot değil. Yarpız kokusu geldi. Böyle sulak yerlerde olur. Şurada da arık var ya, %90 oradan geliyor. Bak böyle canlı canlı geliyor.
Benim burnum biri de kal.
Senin burnun iyi.
<laughs> Vallahi almıyor bu koku almıyor.
Senin burnun iyi koku alır annesi. <laughs> Baban görür söyler zaten hep. <laughs> Olsan beni zorla güldürme anne. Bak bunlar domurcuk da. Bunlar yeni. Onlar alayım. Yeni domurcuk olanlar. Şöyle dalınla budağını nasıllayacağım ben. Sadece şuralarını alacağım. Bak bunlar küçük olsa da bunlar daha yeni açacak bak. Gördün mü? Şunlar bak. Şu ellerim de batmış.
Hı hı. Şu şeyleri diyorsun ya.
Dur.
Dur bir dakika. Şu üstündeki tomurcuk gibi olanlar.
Evet. Hı hı. Onlar daha yeni açacak. Şöyle. Topladın mı kızım bayağı? Bakayım. Seninki mi çok benimki mi çok?
Ne bileyim anne ben.
Bak. Benimki saplı maplı. Baksana. Şuradan şöyle keser. Toplarım.
Ben ne bileyim kökü sandım bunu. Bırakırsam seneye de çıkar diye sapını toplamadım.
Yok şey kalık yine onun kökü kalık. Bunu çektim geri veriyor.
Ne bileyim.
Annem keser orasını zaten. Ne yapacak?
<laughs> Yok ürer annem zaten tarlada çok baksana.
Sapını ne yapacak?
Aşırı derecede şu ileride de çok çok gitmek istiyorum aslında orada.
Bak buradan gözüküyor ama kamerada gözükmüyor herhalde.
Orada gitmek istiyorum da orada biraz aralık. Onu da sonra gezelim olmaz.
Onu da başka zaman artık.
Hı? Değil mi? Gitmezse öyle olsun. Tamam mı annem, yeter olsun mu burası? Hı? Baksana şöyle şöyle bakınca çok güzel.
Şunlar da bizim yemeğe topladığımız otlar hep kart atmışlar artık. Baksana.
He.
Kart atmışlar galiba.
Bura ot cenneti falanmış.
Karta gitmiş. Ot cennetiymiş önceden değil mi?
Hı.
Şöyle bakayım. Bakayım. Kırayım diyorum da kıramadım. Neyse.
Kesersin ya, şey yapma.
Tamam mı kızım, gidelim mi?
Tamam gidelim.
Neyse arkadaşlar. Bu videomda böyle olsun istedim. Sizlerle 23 Nisan çiçeği topladık. Tekrar bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak.